Küçük bir köy evi. Gece sabaha karşı 3. Gencecik bir anne ilk bebeğini doğuruyor. Daha 20'lerinin başlarında olan bu genç kızın adı Feride. Anası babası olmayan, halası ve eniştesinin yanında yıllarca sığıntı gibi yaşayan Feride, 18 yaşında istemeden bu aileye gelin verilmiş. Halasının yanında yaşadığı sığıntı hayatı buraya geçince şiddetle de birleşmişti. Dominant olan kaynanası kıza sürekli kısır diyerek üzüyordu. Bununla da kalmıyor, oğlunu da doldurtup kıza saldırtıyordu. O günlerden birinin sonunda halasının evine döndü Feride. Yüzündeki morluklara baktı önce kadın. Hangi insan böyle ifadesiz kalabilir ki yeğeninin çektiği acıya diye düşündü genç kadın. Hayırdır kız, neden geldin? Elinde bir valiz bile yoktu. Ufacık bir çantayla duruyordu sadece. Hala! Kadın kapıyı sonuna kadar açtı. Gir içeri, görmesinler şimdi geldiğini, dedi. Köyden birilerinin görmesinden korkuyordu. Hemen dedikodu yaparlardı çünkü. Divandaki küçücük kalmış kadına baktı tekrar hala. Neden geldin, anlatmadın, deyip elindeki suyu uzattı. Kız gözyaşlarını tutmaya çalışıyordu. Kısırmışım ben hala. Her gün bunu söyleyip dövüyorlar beni. Allah Allah, çok biliyormuş onlar. Ne yapacağım, nereye gideceğim bilmiyorum. Ama halası biliyordu. O gece evinde misafir etti yeğenini. Ertesi günde ilk iş Hümay denen kadının evine götürdü onu. Hümay köyden çok uzak, dağlık bir yerde tek katlı, derme çatma bir evde yaşıyordu. 60'lı yaşlarında gibi duran bu kadının zamanında İran'dan buraya idamdan kaçmak için geldiği söyleniyordu. Yerleri çok kirli, tavandan aşağı garip otlar ve hayvan kemikleri sarkan bu koca sundurmada bekliyordu Feride ve halası.
Elinde boyu kadar bir asa ile bahçeye girdi yaşlı kadın. Yüzü gayet kırışık ve çenesiyle gözünün kenarlarında garip dövmeler vardı. Darmadağınık saçlarının tepesinden kırmızı bir yemeni uzanıyordu omuzlarına kadar. "Hoş geldiniz," dedi eve yaklaşırken. "Hoş bulduk Hümay Ana, sana yeğenimi getirdim." Feride bu konuşmadan ikisinin daha evvel tanıştığını anlamıştı. Eliyle açık kapıyı gösterdi ve misafirlerini içeri yönlendirdi yaşlı kadın. Elindeki asasına dayanmıştı Hümay. Uzun uzun kızı dinlemişti. Yüzündeki morluk ve çürüklerden ne kadar zor durumda olduğu belli oluyordu zaten. "Demek öyle," dedi. "Demek kocan da kaynanan da seni dövüyor." Başını salladı kız. Anlaşıldı. Söze girdi halası. Hümay Ana, yapacak bir şey vardır elbet. Senin kudretini bilen bilir. Ardından çantasından iki bilezik çıkarıp uzattı. Bilezikleri alıp bakarken cevapladı Hümay. Bilirler elbet. Yerdeki koca dairenin tam ortasına yatırılmıştı Feride. Hümay kızın karnına garip şekiller çiziyordu. Bir göze sarılmış yılana benziyordu bu. Bir yandan da hiç duymadığı bir dilde konuşuyordu. Tüm bunlardan önce yaşlı kadın ve hala konuşmuşlardı. Ona bir evlat verecekti. Fakat bu evlat cinlerden birinin olacaktı. Yani babası evlendiği kişi olmayacaktı. Bir cenin zuhur edecekti kızın karnında. Yapılan çizimler kaybolursa başarılı olmuşlar demekti. Bunu da kimseye anlatmamaları gerekliydi. Sonsuza kadar saklamaları gerekiyordu. Peki, dedi korkuyla kadın. Ya cinler almak isterse çocuğu? Seninkini aldılar mı? İşte o zaman başını öne eğdi kadın. Onun oğlu da cinlerden biriydi. Ancak unutma, diye devam etti. O cinler çocuğu olduğu için daima yanında olacaklar. Ona bir zarar gelmemesi lazım. 12 yaşına gelince de gerçek babasını görmeye başlayacak. Halanın kendi oğlu geldi aklına. Bu uyarıyı 8 sene önce de yapmıştı Hümay. Demek daha 4 senesi vardı. Anladım, dedi sadece. Size güveniyorum. Yaşlı kadın işini bitirir bitirmez odadan çıkıp halanın yanına gitti. Tüyler ürperten bir bekleyiş başladı aralarında.
Yarım saat sonra yaşlı kadın içeri girince kızın üzerinde yaptığı çizimlerin tamamen kaybolduğunu gördü. Bu iyiye işaretti. Kızım, nasılsın? Bir sıkıntı var mı? Yok Hümay Ana. Başını salladı ihtiyar. Evine git, kocanı bekle. Bu tarihten 9 ay sonra evladını kucağına alacaksın. Gece tarla sulamaya gitmişti Feride'nin kocası Kurtuluş. Oradaki sınıra dayanır dayanmaz uyuyakalmıştı. Gözünü bir daha açtığında vaktin geç olduğunu görüp hemen toparlanıp eve doğru yol aldı. Feride de kocası tarladayken uyuyordu. Bir anda kapı açıldı ve Kurtuluş içeri girdi. İçeri girerken kapı gıcırdadı. Her ne kadar kadın sesini duyduysa da hareket etmedi. Adam sessizce yatağa yattı ve
Ebesellik biz Kamil.
dedi. Kadın bu sesten çok korkmuştu. Ne dedin? Diye dönünce arkasında kimseyi göremedi. Rüya gördüğünü sandı o zaman. Tam geri yatarken kocası girdi içeri. Kadın şaşkınlıkla ona bakıyordu. Hayırdır, ne bakıyorsun aval aval? Diye sordu Kurtuluş. Hiç, dedi. Başka bir şey söylemesine de gerek yoktu. Tekrar arkasını döndü ve uyumaya çalıştı. O geceden sonra birkaç gün karnında şiddetli ağrılar baş gösterdi. Yemek yemekte zorlanıyor, iş yapmakta güçlük çekiyordu. Gününü de geçirince kocası artık dayanamadı ve onu ilçedeki hastaneye götürdü. Nihayet müjdeli bir haberle döndüler eve. Zamanında ona kısır diye laf eden, oğlunu üzerine saldığı gelinini yere göğe koyamıyordu bu sefer kaynanası. Ah kızım, bir şey ister misin? Canının çektiği ne olursa söyle bulup getireyim, diyordu. Oysa durum Feride için hiç öyle iyi gitmiyordu. Sürekli acı çekiyordu. Geceleri de kabuslar görmeye başlamıştı. 3 aylık hamileydi. Karnı biraz da olsa çıkmaya başladı. Kocası onu kontrole götürmüştü hastaneye. Her ne kadar içeri alınmasa da özellikle sormasını istemişti. Feride, hele bir öğren kız mı olacak oğlan mı? Doktor bebeğin cinsiyetini göremedi. Daha da kötüsü hiçbir şeye benzetemedi onu. Ultrason aletini kaldırırken sen biraz bekle ben geliyorum deyip perdeli kısımdan çıktı. Feride ne olduğunu anlayamadı. Ne görmüş olabilirdi ki rengi atmış olsun? Ekrana bakmaya çalıştıysa da başaramadı.
Eliyle çevirecekti ki ultrason odasını paylaştığı diğer doktor da onunla geldi. Ultrason aletiyle kadının karnını sıkıca bastırdıktan sonra "Bir baksana şuna," dedi. Diğer doktor ekrana doğru eğildi, daha dikkatli baktı. "Yok ya. Ben mi benzetiyorum? Sen de aynısını mı görüyorsun?" "Ne görüyorsunuz?" İki doktor da suspus oldu. Bu ani susma kadını daha da korkuttu. "Ne oldu? Ne gördünüz? Ben de bakmak istiyorum." Çaresizce doktor ekranı kadına çevirdi. Bebek kısmen yan duruyordu. İki göz çukuru da vardı ancak göz yoktu. Ağzı yarık, iki sıra halinde sivri dişler vardı. Kafasının önü, alnına yakın kısmı da açıklıktı. Feride derin derin nefes almaya başlamıştı. Ne olduğunu biliyordu ve bununla yüz yüzeydi. Bir şey söylemeye çalışacakken birden bebek amniyo sıvısının içinde döndü ve Feride'ye baktı. Korkudan çığlık attı Feride. Öyle ki doktorlar sakinleştirmek için epey uğraştılar. Kadın biraz kendine gelince ona durumu anlattılar. Bu bir anomali olabilir. DNA kaynaklı, genetiksel faktörler, akraba evlilikleri de bunu tetikleyebilir. Peki ne yapacağız? Diye sormuştu anne adayı. Aldırabilirsiniz. Kısıtlı da olsa hala vaktiniz var. Fakat babayla konuşmadan, onun imzası olmadan bunu yapmamız mümkün değil. Feride bu korkunç şeyi doğurmak istemiyordu. Bir şekilde aldırmalıydı. Tamam dedi o yüzden. Konuşacağım. Eve giderken yolda açtı bu konuyu. Ultrasondaki fotoğrafı gösterdi. Lakin kocası çıldırmış gibi davranıyordu. Delirdin sen galiba. Allah verdi bunu bize. Nasıl olur da canını alırız? Ne olduğunu bilmiyordu. Feride de korktuğu için söyleyemiyordu. Elindeki kağıda bir daha baktı adam. Ardından buruşturup dışarı attı. Bunların hiçbir önemi yok. O benim evladım ve ömrüm yettiğince ona bakarım. Sen de sakın arkamdan iş çevirmeye kalkma. Kimseye de bir şey söyleme. Zaten bir daha da yok burası. Güya doktorlar anca onun bunun canını alsınlar, dedi. Feride karnında yarı cin bir bebekle cehaletin göbeğinde kaldı. 4. ay olmuştu. Artık aldırması mümkün değildi. Bir sabah halama gidiyorum diye evden çıktı ve Hümay Ana'nın evine gitti.
Durumu ona anlattı. Ne kadar korktuğunu da. Yaşlı kadın kendinden beklenmeyen bir süratle yerinden kalkıp kızın üzerine yürüdü. "Bana bak, sen bu işi çocuk oyunu mu sanıyorsun?" Hayır. Hayırmış. Bebek istedin, bebeğin olacak. Dayaktan, aşağılanmaktan kurtuldun. Hem sen daha neyin peşindesin ki? Kabul de etmişler. Belanı mı arıyorsun sen? Çaresiz çantasını aldı genç kadın ve evden ayrıldı. Bahçeden çıkarken arkasından seslendi yaşlı büyücü. "Bana bak." Döndü ve kadının gözlerine baktı. "Sakın o bebeğe zarar vereyim deme. Seni uyarıyorum." Cevap vermedi genç kadın. Ağlaya ağlaya köyüne, kocasının evine döndü. Günler günleri kovaladı. Haftalar haftaları. Vakit geçtikçe karnı büyüdü, korkusu da öyle. 6. aydaydı ve artık bir şey yapması lazımdı. O gece gözlerini şiddetli bir ağrı hissiyle açtı. Başta ne olduğunu çözemedi ancak yanındaki ışığı açınca o korkunç sahneyi gördü. Yatak, üstü başı her yer kan içindeydi. Karnı da yarılmıştı. Kocası kadının yardığı karnından bebeğini çıkarmıştı. Gözleri simsiyah boşluk gibiydi. Kafatasının bir kısmı yoktu. Yüzlerce sivri dişi varmış gibi görünüyordu. Dikkatli bakınca başındaki küçük boynuzları da görebiliyordu. Elinde tuttuğu bebek aynı kocasına benziyordu. "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Başını hemen kadına çevirdi elinde bebekle. Korkunç bir sırıtış peyda oldu yüzünde.
Onu istemediğini söyledin.
Dedi ve bebeğin suratını ısırdı. Aynı anda etraf kan revan içinde kaldı. Tiz bir çığlık evin camlarını çatlattı. Uyandı Feride, hemen yanına baktı. Kocası odanın bir köşesinde ayaktaydı ve ona bakıyordu. "Kurtuluş, ne oldu?" diye korkarak sordu. Genç adam irkildi. O zaman elindeki bıçağı da gördü. Kadın hemen yatakta toparlandı. "Ne oldu?" dedi adam. Işığı açınca kendi de fark etti elinde sıktığı şeyi. "Allah Allah, uyur gezer de olduk herhalde," diye ayıflandı. Aynı anda dışarıdan ezan sesi duyuldu. "Kalk kahvaltı hazırla da tarlaya gideyim," diyerek emir verdi karısına. Hiçbir şey söylemedi Feride. Başına gelenin şokunu üzerinden atmak istercesine battaniyeyi kaldırdı ve hemen yataktan çıktı.
Aynı günün gecesiydi. Mevsimin çok farklı olmasına rağmen burcu burcu terliyordu Feride. Su içmeye kalktı ve koridora çıktı. Mutfağa doğru ilerlerken banyodan gelen sesi duydu. Bebek gülüşüne benziyordu. Kulaklarını kapattı önce ancak kâr etmedi. İçeri girip bakma hissine karşı koyamadı ve kapıyı açtı. Yerde tam da düşündüğü gibi bir bebek vardı. Battaniyelere sarılmıştı. Yavaşça yanına gidip yüzünü görmek için battaniyeyi araladı. Yerde yatan bebek tıpkı ultrasondaki bebeğe benziyordu. Simsiyah gözleriyle ona baktı ve sırıttı. Sırıtınca tüm sivri dişleri göründü. Korkudan çok tiksinti hissetti genç kadın.
Bikemsellah ve matillah.
Bu sözlerin ne anlama geldiğini bilmiyordu ama içindeki öfke doruk noktasına ulaştı. Hızla arkasını döndü ve dolaptan bir makas alıp ona sapladı. Bir kere, iki kere, bebeğin tiz çığlıkları da onu durduramadı, yüzüne bulaşan kanlar da. Feride! Karanlıkta kendine geldi genç kadın. Elinde makasla kapıdan kendisine bakan kocasıyla göz göze geldi. Ne oluyor kızım? Kafayı mı yedin sen? Gerçekten ne yaptığını görmek için aşağı baktı. Bebek yoktu. Karo zemini kırılmıştı. Gözleri dolu dolu kocasına geri baktı. Delirdin sen, delirdin. Allah'ın cezası, dedi adam ve kapıyı hızla çarparak ortadan kayboldu. Kabuslar, sesler. 1,5 ay daha böyle geçmişti. Doğuma bir ay kadar kalmıştı. Karnı büyüdükçe sıkıntısı da artıyordu. Öğleden sonra salonda çamaşırları katlıyordu. Birkaç fanilayı halledip kenara koydu ve elini sepete daldırdı. Kendisi oturduğu, sepeti de yanında olduğu için içindekileri net göremiyordu. Eline gelen ufak parçayı çıkardı. Bunlar bir çift patikti. Mavi pomponlu patikler. Eliyle sıkıştırdı. Hemen sonra elindekilerde kan izi oluştu. Birden etraf karardı. Şimdi gece gibiydi. Bebek kıkırdamaları duyunca içinden bildiği duaları okumaya başladı. Feride dua ettikçe birkaç saniye oda sallandı, sonra durdu.
Doğum hazırlıkları son sürat devam ediyordu. Komşular geliyor, doğacak bebeğe tulumlar, patikler, hırkalar getiriyorlardı. Elindeki bardağı çay tabağına bıraktı bir komşusu. Dedi. Heyecan var mı?" Bu soru genç kadının asabını bozmuştu. "Pek sayılmaz," diye cevapladı. "Aa, neden? İlk çocuğun sonuçta." Kaynanası girdi araya. "Kabus görüyor bu aralar. Yani normal şeyler bunlar. Ama hepsi geçecek, sıkıntı etme kendine," diye tamamladı sözünü diğeri. Geçecek mi? Böyle geçirmişti aklından. Hiç kimse onun karşı karşıya olduğu şeyi bilmiyordu. Bilselerdi böyle konuşamazlardı. Elindeki bardağın kenarını masaya vurdu ve kırdı genç kadın. Ardından öfkeyle kalkıp herkesin şaşkın bakışları arasında komşuya doğrulttu. "Hiçbir şey normal değil," dedi. Kaynanası da telaşla ayağa kalktı. "Feride, ne yapıyorsun, delirdin mi sen?" Bu sefer ona döndü. "Delirdim. En sonunda delirdim. Bırak elindekini kızım, sakin sakin konuşalım." "Konuşmak istemiyorum. Bu çocuğu doğurmak istemiyorum." Hemen sonrasında gözleri karardı ve kendinden geçti. Uyandığında kaynanası başındaydı ve kocasının bağırtısı duyuluyordu odanın dışından. "İyi misin?" dedi yaşlı kadın. Ses etmedi. Öyle baktı sadece kaynanasına. "Su vereyim sana." Kaynanası kalkınca konuştu. "İstemiyorum." Bu kısık sesi bile duymuştu Kurtuluş. Vahşi bir hayvan gibi içeri daldı. "Sen ne yaptığını sanıyorsun Allah'ın manyağı?" Annesi önüne geçmek istediyse de mani olamadı. Genç adam yatakta yatan karısının yakasına yapıştı. "Ne istediysen yaptım. Kendini şaşırdın, geçer diye bekledim. Ama bu son yaptığın..." Karısı hiç karşı koymuyordu. Gözlerini yummuştu sadece. Annesi ise hamile gelinini oğlundan kurtarmaya çalışıyordu. "Oğlum yapma, hamile o." "Başlarım hamileliğine. Tek gebe o mu bu dünyada? Komşuya saldırmak, hele hele sana saldırmak ne demek?" Ya kadın yok bir şey dedi. Tamam, özrünü de kabul etti. Kanepeye sertçe bıraktı karısını. Sonra annesine döndü. "Bak ben seni bununla tek başına nasıl bırakayım sen söyle. Geçen banyoda da elinde makasla karolara vuruyordu. Ya yarın seni de keserse?" Annesi epey uğraştı oğlunu teskin etmek için. Feride'yi sevmezdi ama karnında torunu vardı. Ona bir şey olmaması için uğraşıyordu.
Aynı gece Feride şiddetli bir ağrıyla uyandı tekrar. Öyle ki karnını yarmaya çalışıyorlar gibiydi. Kurtuluş, bir geberemedim be diye odadan çıkarken Feride'nin kanaması başlamıştı. Çığlık attı anne diye. Kaynanası da içeri girip doğumun başladığını görünce oğlunu ebeyi alması için gönderdi. Yarım saat içinde herkes ve her şey hazırdı. Kurtuluş diğerleriyle dışarıdaydı. Ebe, annesi, karısı ve birkaç kadın daha içerideydi. Bir saat boyunca çok acı çekmişti Feride ve ölmek için dua ediyordu. O çocuğu şimdi mecburen doğuracaktı. Ya o ölecekti ya da... "Ikın kızım, geliyor evladın." Ebenin sakin sesiyle nefes aldı ve var gücüyle ıkındı. O ıkınınca kemikleri kırılıyormuş gibi hissetti. "Hadi kızım bir daha, bak tepesi göründü." Daha derin bir nefes aldı ve tekrar ıkındı. Hırlama sesine karışan ıkınma sesiyle ebenin sesi karıştı. "Geliyor." Bir saat daha geçmişti. Yatakta kanlar içinde yatıyordu Feride. Daha az önce doğurmuştu ve tüm gücü bitmişti. Kulağına kadınların konuşması geliyordu. Tövbe tövbe, bu ne biçim bebek? Bunu duyunca enerjisinin bitmediğini fark edip doğruldu. Bacaklarının arasında bir şey yatıyordu. Artık ne kadarı bebeğe benziyorsa. Kıpkırmızı ve yaralarla kaplı teni, siyah gözleri vardı. Dudaklarının arasından uzayan iki sivri diş görülüyordu. Kafasının üzerinde siyah sert saçlar vardı. Elleri yumruk şeklindeydi. O haldeyken bile siyah tırnakları dikkat çekiyordu. Aynı anda tam yanında duran makası gördü. Kimseye belli etmeden onu aldı ve iyice doğruldu. Herkesin şaşkın bakışları arasında makası tek hamlede cin bebeğe sapladı. Odanın içinde bir tiz çığlık koptu. Tıpkı rüyalarındaki gibi. Evin içi sallanıyordu. Kadınlar bir anda çığlık atmaya başladılar. Odanın içinde bir parlaklık meydana geldi. Perdeler ve halılar nasıl olduysa bir anda tutuştu. Dışarıdan bunu fark edenler içeri girmek istedilerse de kapıyı bir türlü açamadılar. Nihayet birinin aklına camları kırmak geldi. O kadar harlanmıştı ki ateş, camın kırılması içerinin daha da oksijenle dolup alevi arttırmasına sebep olmuştu. İçerideki çığlıklar dışarıdaki ağlamalara karışmıştı.
İtfaiye gelebileceği kadar erken ulaştı eve. Yangını söndürdü ve cesetleri çıkardı. Tutanakta hepsinin önce karbon monoksitten zehirlendiğini, ardından da yandıklarını yazmışlardı. Yalnız bir şey vardı. Kazada ölen hamile kadının doğurduğu bebek bulunamadı.